Yepyeni bir müzik yorumcusu videosundan daha herkese sevgiler, mutluluklar. Elimde bir fotoğraf var. Bu fotoğraf bir 45'lik plak fotoğrafı. Ajda Pekkan'ın Petrol adlı ya da Petrol adlı şarkısını hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur. Bugün size bu plağın hikayesini, daha doğrusu bu şarkının hikayesini anlatacağım. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Ajda Pekkan da aslında seviyor ama size bugün anlatacağım böyle bir 5-6 dakikaya sığdırmaya çalışacağım bu hikayeden sonra Ajda Pekkan'ın bu şarkıyı da çok fazla sevmediğini ve neden sevmediğini ve sevmemekte haklı olduğunu siz de anlayacak ve belki de ona hak vereceksiniz. Efendim sene 1979. Bayağı geçmiş, yani bugün 2019'dayız, 40 sene geçmişe gidiyoruz. Eurovision şarkı yarışması maalesef büyüklerimiz bu yıllarda yani 2017, 18, 19, 20'lerde belki de büyük 2020'de de öyle olacak. Eurovision şarkı yarışmasına katılmıyoruz biz. Ama o dönemlerde Türkiye Eurovision şarkı yarışmasına çok ciddi bir şekilde katılırdı. Hatta rahmetli Melih Kibar şöyle derdi. Eurovision şarkı yarışmasına Allah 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 diye giderdik. Yani savaşa katılır gibi. Sonrasında da dönerken de Allah Allah niye öyle oldu diye dönerdik derdi Melih Kibar. Bu anekdotu geldi aklıma. Her neyse konudan uzaklaşmayalım. Eurovision şarkı yarışması çok önemliydi o yıllarda Türkiye adına. Türkiye yarışmaya ilk 1970'lerin ortasında katıldı. Seninle Bir Dakika, Semiha Yankı vesaire filan bir türlü istediği dereceleri elde edemiyordu. 1979 yılına geldiğinde dönemin TRT yetkilileri ve Türkiye'nin yetkilileri, devlet yetkilileri Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'nin Avrupa'da kendisini gösterebilmesi adına çok önemli bir platform olduğunu düşündükleri için bu yarışmayı çok feci derecede takıktılar. Ve bu yarışmaya iyi bir şekilde gidip Türkiye'yi güzel bir şekilde sunup yarışmada derece, hatta birincilik almak istiyorlardı. Peki tamam, bunu hepimiz isteriz ama ne yapmak gerekiyordu? Bunun üzerine işte büyüklerimiz toplandı ve 1979 yılında TRT bir karar aldı. Dedi ki şartnameyi değiştiriyoruz ve bu sene biz bir solist seçeceğiz. Bu soliste teklif götüreceğiz. Bu solist şarkısını söyleyecek. Sonra da biz 5-6 tane besteciye teklifte bulunalım ve bu besteciler de şarkılarını yapsınlar, bu solist seslendirsin dediler. Karara alındı. Sonrasında toplandı komite ve herkesin bir kağıda gönlünden hangi sanatçının Eurovision şarkı yarışmasına gitmesini istiyor şeklinde, hangi şarkıcı bizi temsil etsin istiyorsunuz diye sordular. Tabii ki herkes bir kağıda bir şeyler yazdı. Kağıtlar açıldı tak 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 tek tek. Çok enteresan bir şey. Aslında çok da enteresan değil. O dönemin süperstarı Ajda Pekkan çıktı. Herkes Ajda Pekkan'ın Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi temsil etmesini istiyordu. Evet, oylama sonucunda, yani o küçük oylama, TRT binasında yapılan oylamada Ajda Pekkan bir numara çıktı. E tamam, hadi madem ki Ajda Pekkan Bir numara çıktı. Ajda Pekkan'a teklifi götürelim dediler. Hemen o dönemki menajeri Egemen Bostancı, rahmetli diyoruz. Çok büyük bir ustaydı o. Hani bugünkü menajerler çantacı. Hani çantacı derken ne demek biliyor musunuz? Bunlar avantacıdır. Yani bugün menajerlerin %80'i çantacıdırlar. Yani çantalarını taşırlar böyle. Şarkıcılarına yalakalık yaparlar. Avanta koparırlar. 10 liralık sanatçı 20 liraya satarlar. Parayı ceplerine indirirler. Lokalleri kazıklarlar vesaire. Bugün menajerler böyle. Kimse de kusura bakmasın ama o dönemin menajerleri delikanlı adamlardı. Sanatçılarını destekleyen ve sanatçılarının bir yere gelmesini isteyen insanlardı. İşte Egemen Bostancı da onlardan bir tanesiydi. Ajda Pekkan Egemen Bostancı ile konuştu. Bak dedi Ajda Pekkan'a, Eurovision şarkı yarışmasına katılmamızı istiyorlar 1980 yılında. Ne dersin? Ajda Pekkan çok net bir şekilde, snob bir şekilde hayır dedi. İstemiyorum, ben Eurovision'a katılmam arkadaş dedi. Hemen Egemen Bostancı da bu cevabı TRT'ye iletti. Tabii ki böyle olunca işler biraz karıştı. Ajda Pekkan'a takmıştı TRT o dönemlerde. Hatta rivayete göre dönemin Başbakanı Süleyman Demirel bile Ajda Pekkan'ın o sene Türkiye Eurovision şarkı yarışmasına temsil etmesini istiyordu. Peki ne olacak? Kadın istemiyor, zorla mı? Yani tutup tak diye Eurovision'a mı götüreceksiniz? Yani zincire bağlayıp götürecek halimiz yoktu. Araya hatırı sayılır kişiler girdi. Kimdi bunlar? TRT'nin o dönemki genel müdürü Doğan Kasapoğlu araya girdi. Hatta yine rivayete göre Süleyman Demirel de araya girmiş ve Ajda Pekkan'dan rica etmişler. Ajda Hanım bu sene yani 1980 yılında lütfen siz temsil edin bizi demişler. Tabii ki araya bu kadar üst düzey hatırı geçen insanlar girince de Ajda Pekkan hayır diyememiş ve Türkiye'yi 1980 yılında Eurovision şarkı yarışmasına temsil etme kararı almış. Çalışmalar başlamış hummalı bir şekilde. TRT hemen 5 tane besteciye sipariş verdi. O besteciler dönemin en popüler bestecileriydi. Şerif Yüzbaşıoğlu, Turhan Yükseler, Melih Kibar, Cenk Taşkan ve Atilla Özdemiroğlu. Bu 5 besteci şarkılarını hazırladılar. Ajda Pekkan'a verdiler. Ajda Pekkan bu şarkıları seslendirdi. İlk eleme sonucunda bu 5 tane beste 3'e düştü ve 3 tane beste TRT'nin de canlı olarak yayınlandığı bir Eurovision şarkı yarışması Türkiye finalinden canlı olarak sunuldu. Peki ne oldu bu? Ne zaman oldu bu? Hemen onu söyleyeyim size. 24 Şubat 1980 tarihinde TRT stüdyolarında Ajda Pekkan finale kalan 3 tane şarkıyı seslendirdi. Bu şarkılar arasında iki şarkı ön plandaydı. Bir tanesi Atilla Özdemiroğlu'nun Petrol adlı şarkısı, diğeri ise Şerif Yüzbaşıoğlu'nun Olsam adlı şarkısıydı. Ajda Pekkan Petrol şarkısıyla Türkiye Eurovision şarkı yarışmasına temsil etmek istemiyordu.
Onun gönlünde, kalbinde Olsam adlı şarkı vardı. Fakat bir oylama yapılacaktı. TRT Seçici Kurulu oylama yapacaktı ve oylama sonucunda birinci olan şarkı temsil edecekti Türkiye'yi. Öyle bugünkü gibi de torpil morpil falan işlemiyor. Hani torpil işlese samimi söyleyeyim, o dönemin konjektörünü 3 aşağı 5 yukarı okuyan, bilen bir kişi olarak Şerif Yüzbaşıoğlu daha torpilliydi. Yani Şerif Yüzbaşıoğlu elini böyle masaya vurur, gider televizyon şarkı yarışmasına. Ama o dönem böyle bir şey işlemedi. Herkes oy verdi. Yapılan oylama sonucunda Petrol 11 oy aldı. Olsam adlı şarkı 9 oy aldı. Üçüncü finale kalan Bir Dünya Ver Bana adlı şarkı da 2 oy aldı. Şimdi efendim burada şöyle bir şey vardı. Salt çoğunluk elde edilmesi gerekiyordu. Salt çoğunluk da minimum 12 oy anlamına geliyordu. O zaman dediler ki tekrar toplanalım ve tekrar oy verin. E pekala, hadi yine toplandılar. Babalarımız, yani babalar derken TRT'nin komisyon üyeleri tekrar oylarını verdiler ve bu kez oylama sonucunda Petrol 12 oy aldı. Olsam adlı şarkı 10 oy aldı. Peki ne oldu? 12 oyu alan Petrol, Ajda Pekkan'ın seslendirdiği Petrol adlı şarkı Türkiye Eurovision Şarkı Yarışması'na temsil etme hakkı aldı, kazandı. Ajda Pekkan bunu pek istemedi. Hani o dönemi araştıranlar baksınlar, Ajda Pekkan'ın da beyanatları var. Çok fazla istemiyordu Petrol adlı şarkıyla Türkiye'yi temsil etmeyi. Fakat görev bir kere verilmişti, yapacak hiçbir şey yoktu. Şarkının sözlerini Şenay Yurdatapan yazmıştı ki çok büyük bir söz yazarıydı. Ve Şenay Yurdatapan da TRT ile sürekli bir papaz olma durumundaydı. Hatta çok enteresan bir de anekdot anlatayım size. Bizzat kendi yazdığım Eurovision Şarkı Yarışması Serüveni adlı kitaptan bunu size okumak istiyorum. O dönem içerisinde TRT'nin bazı yetkilileri Şenay Yurdatapan'ın yazmış olduğu Petrol sözlerini de beğenmemişlerdi. Ya bu ne biçim söz kardeşim, böyle şarkı böyle sözle Eurovision'a mı katılır demişlerdi. Ve bazı değişiklikler yapmışlardı. Mesela Petrol adlı şarkının sözlerinde yer alan bu dörtlük çıkartılmıştı. Hangi dörtlük mü? Bakın aynen kitabımdan okuyorum. Acıklı bir aşk öyküsü bu. Bir yabancıya kapıldı gönlüm. Adı Peter, Oil soyadı. Ne rahatım, ne rahatım kaldı dostlar, ne huzurum. Petrole tutuldum tutulalı. Çok enteresan. Yani burada göğe Ajda Pekkan adı Peter, soyadı Oil olan birisine sevdalanmış. TRT buna gıcık oldu ve bu sözleri çıkarttı. Tabii Şenay Yurdatapan da bu ara kitabımın reklamını yapıyorum sanmayın. Bu kitap önemli bir kitaptır. Yani Eurovision Şarkı Yarışması'nı merak edenlerin okuması gereken bir kitap. Bu kitabı yazıncaya kadar çok samimi söylüyorum, anam ağladı.
Bir kuruş para da kazanmadım. Bunun ikinci versiyonu da çıktı. İlk 2005'te çıktı, ikincisi 2011'de çıktı. Ülkemizde maalesef müzik kitapları çok değerli olmadığı için biz ancak böyle gariban müzik yazarları böyle sizlere bunları gösterebiliyoruz. Ama ne güzel ki Türkiye'de gençler özellikle müzik tarihine meraklılar ve bu tarz çalışmalara önem veriyorlar. Neyse, bu parantezi kapatalım. Bu da ürün yerleştirme reklam bölümümüz olsun. Tıpkı dizilerin yaptığı gibi. Her neyse, tekrar konumuza dönelim efendim. Bu sözler çıktı. Şenay Yurdatapan gıcık oldu. Plaket sunumu yapılıyor o gece. Petrol adlı şarkının birinci olduğu açıklanıyor ve Şenay Yurdatapan'a plaket verilecek. Şenay Yurdatapan da bir güzel laf çakıyor TRT'ye. Canlı yayında tabii ki, öyle bugünkü gibi bant yayın falan da yok. Ve benim şarkı sözlerimi değiştirmek isteyen TRT'ye falan falan diye bir güzel giydirdikten sonra plaketini alıyor, kaçıyor. O zamanın sanatçılar da delikanlıydı. Öyle bugünküler gibi yalakalık yapacak, böyle böyle burunlarını, dillerini açacak, dolaşacaklar, öyle bir şey yoktu. Adam tak tak tak, bir de dönemin TRT'si yani tek kanal düşünün. Neyse, böyle bir kavga patırdı gidiyor Petrol, farkında mısınız? Hikayenin başından beri sürekli bir kavgadan bahsediyorum size. Neyse, kavgalar bitti, sıra geldi video klip çekimine. Hayatımda gördüğüm, çok affedersinler ama yani bu